Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Newcastle United Leeds United karşılaşmasını bugün sunacak. Artık ligin bitmesine son üç hafta kaldı ve bu maçın ardından da zaten üç gün sonra, üç dört gün sonra ligimiz bitmiş olacak. Ee, bir sonraki lig için belki de bu videoda bir duyuru yapacağız. Şimdi yine maça geçeceğiz ve Leeds United Newcastle United maçını sunacağız sizlere ve Newcastle United Leeds United karşılaşması başlıyor. Derken ne oldu? Evet, hemen başladı maç. Devasa iletişim hatası. Tobin boşta kaldı. Kaleye vuracak. Dakika yedi. Leeds United kendi evinde değil, deplasmanda şu an ve deplasmandaki ilk pozisyon bizden geliyor. Kaleci kalesine devleşiyor. Leeds United takımı baskıyı ilk dakikalarda kurmaya başladı. Zayıf şutlar geldi. Ocampos harika bir şekilde topu kazandı. Kijovic için şut şansı. Polonyalı oyuncu geldi. Şutunu çekecek Kijovic ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gitti Kijovic yirminci dakikada Leeds United takımını bir sıfır öne geçiriyor. Asist Ocampos. Golün adı Kijovic, asist Ocampos, Leeds United bir sıfır öne geçiyor Newcastle United karşısında. Maç tekrardan devam ediyor. Santi, Santi Maxim aptalca davrandı ve sarı kart yedi. Kendi taraftarıyla ağız alışına girdi. Ocampos kusursuz bir orta açıyor. Tobin sadece dokunması lazım. Tobin geliyor. Tobin. yirmi sekizinci dakikada Tobin suçlanamaz, harika işler çıkartıyor. Ve dakika otuz dokuz şu an e, iyi bir şekilde maçı domine etmiş durumda Leeds United takımı. Bakalım Newcastle beraberliği bulacak mı yoksa e, Leeds United farkı aşmaya devam edecek mi? kırkıncı haftada ikinci yarı tekrar başlıyor. Devre arasından sonraki ilk pozisyon derken Beriçey kırk sekizinci kırk sekizinci dakikada sarı kart yedi. Yüksek basın altında Dest hücumu yönünü kanada çevirdi. Sergino Dest geliyor. Sergino Dest, Sergino Dest. elli üçüncü dakikada Dest güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Dakika elli altı. Llorente'nin az önce zayıf şutu geldi. Sonrasında elli sekizinci dakikada Torvin tarafından güzel bir pas. Ocampos kaleciyle karşı karşıya. Ocampos geliyor. Ocampos ve top ağlara gidiyor. Ocampos çok şık bir bitiriş yapıyor. Asist Thauvin. Golün adı Ocampos. Asist Thauvin geliyor elli sekizinci dakikada. Mükemmel bir gol oluyor Leeds United takımı. Ocampos ilk golün asistini yapmıştı. Şimdi de golü atan isim oluyor. Golün adı Ocampos. Asistin adı Ocampos. Bir gol bir asistle oynuyor bugün. Maç tekrardan devam ediyor. Bergton kusursuz bir orta açıyor. Thauvin sadece do- topa dokunması lazım. Thauvin geliyor. Fransız oyuncu Thauvin. Thauvin. altmış üçüncü dakikada Thauvin güzel dedi ama kaleci kurtarış yapıyor.
Dakika altmış altı Lewandowski çıkıyor ve kalan zamanlarda bakalım Mertens neler gösterecek. Robert Lewandowski baştan çıktı. Brençuk'un zayıf şutu geldikten sonra yetmiş dördüncü dakikada Denayer tarafından yapılan orta biraz fazla açılıyor ama Mertens rövaşataya kalkacak. Mertens geliyor. Mertens yetmiş dördüncü dakikada kaleyi yokluyor. Direkten döndü top. Dakika seksen, Mertens çok uzaklardan bir şut çekiyor. Topu doğru doksana gönderiyor. Mertens'in şutu. Mertens geldi. Mertens. Mertens sekseninci dakikada kaleyi yokladı. Direkten dönüyor yine. Yine direkten döndü. Dakika seksen dört, hızlı hücum ve Thauvin uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek. Thauvin geliyor. Thauvin, Thauvin geldi. seksen dördüncü dakikada Thauvin. Thauvin seksen dördüncü dakikada. Kaleci kalesinde derleşiyor yine. Lorente şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Thauvin şutunu çekecek. Thauvin geliyor. Dakika seksen beş. Thauvin'in şutu geliyor mu? Thauvin. Thauvin. Thauvin geliyor. Kaleci yine kurtarış yapıyor. Ve dakika seksen dokuz doksan derken Newcastle United kendi evinde Leeds United'a karşı iki sıfırlık bir mağlubiyet alıyor. Ve burada da iki sıfırlık üstünlüğümüzde maç bitmiş oluyor. Evet, hemen istatistiklere gideceğiz ama ne oldu bir anda? İstatistiklere zaten bastık biz. Oyun kafayı yedi. Allah'ım iyiliği. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Evet, on sekiz tane şut çekmişiz. iki tane gol atmışız. Kaleci kalesinde yine yıldızlaşmış. Bizim kaleci zaten sadece dursun. Kova bizim kaleci. Milletin Newcastle United kalecisi Panter olur. Bizim kaleci duran toplarda mükemmel gol yer ya. Ter Stegen. Yani şuraya bakar mısınız ya? altı nokta bir ne demek ya? Bir Neuer'e bakın, bir ona bakın. Evet, artık burada şampiyon e, belli oldu. Yani bu, bu dünkü maçlardan sonra artık şampiyonun kim olduğu belli oldu. E, Newcastle kendi evinde Leeds United'a iki sıfır yenildi. Sheffield United West Ham United'a kendi evinde üç bir yenildi. Everton kendi evinde Liverpool'u iki sıfır yendi ve artık Liverpool'un bir şampiyonluk e, ihtimali kalmadı. Manchester City Crystal Palace'ı üç sıfırla geçti. Chelsea Manchester United karşılaşmasında Chelsea üç bir yendi. Wolverhampton Wanderers Aston Villa'yı üç sıfır yendi. West Bromwich Albion sıfır, Tottenham beş. Tottenham deplasmanda beş sıfır yeniyor. Leicester City Fulham'ı iki bir yeniyor. Burnley Brighton Albion takımı da deplasmanda bir sıfır yeniyor. Southampton da kendi evinde Arsenal'ı farklı bir şekilde altı birlik bir skorla yeniyor.
Ben şu maçı çok dikkat ettim. Evet. İlginç bir taktikle çıkmış. dört dört iki A'la çıkmış. Ve dört üç üç B'ye karşı etkili olmuş. Ee, sonuçlar böyleydi. Yani puan tablosuna artık e, bakacağız, edeceğiz ama yani artık neyin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor ligde. doksan üç, seksen üç, seksen. seksen gol atıp yirmi üç gol yemiş. Averajı seksen değil mi? Manchester City'nin doksan, evet öyle. Manchester City seksen dokuz puanla şu an lider konumunda ve artık beş puan fark oldu ve halen daha Manchester City Liverpool maçı oynanmadı. Yani e, biz eğer Manchester City'ye puan kaybı yaşatsaydık, beraberlik gibi bir sonuç alsa şu an seksen yedi puan olabilirdi veya kazansak e, seksen altı puan olabilirdi. Lig yine daha böyle bitmeyebilirdi. Son haftaya kalabilirdi iş. Ama biz e, Manchester City'ye yenilince Manchester City büyük bir avantaj yakaladı ve ardından da zaten e, liderliğini şu an e, bence kanıtladı. Şu an lider Manchester City olacak. seksen dokuz puanla lider durumunda Liverpool seksen dört puanla ikinci sırada, Aston Villa yetmiş dokuz puanla üçüncü sırada, Crystal Palace yetmiş dokuz puanla dördüncü sırada, Leeds United yetmiş iki puanla beşinci sırada, Wolverhampton Wanderers altmış altı puanla altıncı sırada, Everton altmış altı puanla yedinci sırada, West Ham United altmış bir puanla sekizinci sırada, e, West Bromwich Albion elli puanla dokuzuncu sırada, Tottenham kırk dokuz puanla onuncu sırada, Manchester United kırk dokuz puanla on birinci sırada, Brighton and Albion kırk dokuz puanla on ikinci sırada, Southampton kırk dört puanla on üçüncü sırada, Leicester City kırk bir puanla on dördüncü sırada, Chelsea otuz dokuz puanla on beşinci sırada, Newcastle United otuz puanla on altıncı sırada, Fulham otuz puanla on yedinci sırada, Arsenal on dört puanla on sekizinci sırada, Sheffield United on iki puanla on dokuzuncu sırada, Burnley on bir puanla yirminci sırada yer alıyor. Ve şu an liginde en golcüsü Correa oyuncusu. En çok katkı verenlere baktığımızda yine Correa'yı görüyoruz. En güçlü oyuncu da şu an Kylian Mbappe olarak gözüküyor. Ve serilere baktığımızda şu an Manchester City'nin ee, on üç maçlık bir serisi var. Kadro değerlerine bakalım. Kadro değerlerinde de şu an yine bir üstünlüğümüz var. Artık ama ligin son haftaları, artık her şeyin dananın kuyruğunun koptuğu anlara geldik. Meisler, ay Meisler yüz on beş olmuş. Çok şaşırdım.
Meister yüz on beş olmuş. Vay canına. Bence doksanlık bir kalecinin fark, kaleciden farkı yok. Yani gerçekten e, Meister'in doksanlık kaleciden bir farkı yok. Yani kötü yani. Bana göre kötü. İsterse yüz kırklık olsun, yüz on beşlik olsun. Zaten yüz on beş. İsterse yüz kırk olsun. Yine aynı kaleci. Yani gol yiyor. Yiyor mu? Yiyor. Gol yiyorsa o zaman kusura bakma, yapacak bir şey yok. Bir Neuer kadar olamadı mesela. Şimdi bizim de Southampton'da bize gizli antrenman var. Bize antrenman kampına gidecek. Şu an biz dört üç A dizilişindeyiz. Ona da karşı bir şey ayarlayacağız. O takıma karşı da e, bir şeyler yapacağız herhalde. Hani kampa gitti ama yine de elimizden geldiği kadar bir taktik ayarlayacağız. Southampton'ın hedefi kaç? Southampton'ın hedefi yazmıyor. Nasıl yazmıyor ya? Şuraya bir bakalım. Hedefi on üç. Evet, hedefinde şu an biz menajer puanında da. Oha, ne? Allah sizin iyiliğinizi versin. Bugün ayın kaçı? dokuz Haziran. Abo, menajer puanları kaldırıldı. Menajer puanları kaldırıldı ama bende şu an eksi üç gözüküyor. Bu arada size şunu da söyleyeyim, yeni güncellemeden de bahsedeyim. O S M şöyle bir güncelleme yaptı. Yani artık e, şurada, şurada gördüğünüz menajer puanları yok. Artık menajer puanı diye bir şey kalmadı. Bakalım şuna. Sıralama derken ben şimdi kapten mi gideyim? Ya benim sıralamamı iki yüz on bin aldılar. Yeter ama ya. altmış bin lira kadar gelmiştik biz. İşte benim artık böyle e, benden daha tecrübesiz menajerlere karşı aslında lige girmemem lazım. Bu da bana pahalıya patlıyor. Eksi üç ne demek ya? Benim şimdi burada girdiğim ligin kırk gün geçti. Yaptığım menajer puanın, yaptığım kadronun hiçbir anlamı kalmadı. Geçmiş olsun. Yani O S M yine çok yanlış bir şey yapıyor ama artık ne yapacak bilemiyoruz.
Ve şurada bir lig seç bölümü var. Ee, şuradan ligi yapabilir miyiz? Onun ikileminde kaldım. Özellik burada yüz altmış coins istiyor. Yani şuradan hemen direktman başlıyor lig. Ben aslında ö- öncesinde şöyle bir şey düşünmüştüm. Yani e, ilk başta bizim Tunus Ligi bitecek. on, on gün on bir gün sonra açarım diye düşündüm ama dört yüz coins vereceğime e, şurada yüz altmış coins versem daha mantıklı değil mi acaba? Daha mantıklı olmaz mı? Mesela İtalya kulüp, şu gelişmiş araçları da ayarlasan, gizli antrenmanı kapat, antrenman kampını kapat, kupa, sezon öncesi anında bitirme sayıcı, kulüp fonu kullanımı, transferler. Yani e, şöyle soruyorum sizlere. Böyle yapayım mı? Ligi böyle mi yapalım yoksa dört, hani en uygunu bu yani. Büyük ihtimalle en uygunu bu. Bir de şunu da duyurayım ben sizlere. Artık bu İtalya Ligi'ne e, alım olacak. Yani İtalya Ligi'nde kura çekimi, herhangi bir kura çekimi yapmayacağız. İsteyen istediği takımı alacak. Hızlı olan iyi takımları al- alacak. Ama tabii ki de e, şunu da ben söyleyeyim. Şimdi bu lig ne zaman bitecek? Hemen maç takvimine bakalım. Maç takvimine bakıyorum. Şimdi bu lig bu lig kurulum için çok önemli bir şey söyleyeceğim. Southampton e, maçı var. Final maçı var. West Bromwich Albion sezon geneline bakış. Yani on iki Haziran'da e, maç tam yirmi bir sıfır birde, yani bu lig tamamen bitmiş olacak. Çünkü bizim maçlar yirmi bir sıfır birde ya da yirmi beş sıfır beşte oynanıyor. Hadi en geç yirmi bir e, yirmi bir on olsun. O zaman bildirim geliyor. Şimdi eğer biz ligimizi şuradan kurarsak, nerede o? Moderatör araçlarından gelecek sezonu böyle kurarsak yüz altmış coins'te bu Leeds United kariyerimiz bu lig biter bitmez hemen otomatik olarak lig başlayacak. Hemen otomatik olarak lig başlayacak. E bu sefer ne olacak? Tabi akşam olduğu için e, ne video çekeceğiz onunla ilgili ne de yayın açacağız. E, yani o saatlerde eğer aktif olursanız iyi takımları da alabilirsiniz. Yani şunu, şunu söylüyorum ben. yirmi bir sıfır sıfır yirmi bir yani yirmi bir sıfır sıfır yirmi bir on beş arasında bizim lig bitecek. Yani normalde genelde maçlar ya yirmi üç yirmi bir sıfır birde oynuyor ya da yirmi bir sıfır dörtte oynanıyor. Hani bu saatler arasında eğer kontrol ederseniz mesela e, Nasıl göstereceğim? Davetler kısmı var O S M'de. Yani yeni liginiz, bir tane liginiz boşsa o üstteki yazıları okuyun, kaydırın. Orada e, Afrika Ligi var, Avrupa Ligi. Oraya girebiliyorsunuz, turnuvalara girebiliyorsunuz. Bir de davetler bölümü var. Davetler bölümünde bakacaksınız. Davetler bölümünde ya da ara kısmına Festio yazıp oradan da lig başladı mı, başlamadı mı diye görebilirsiniz. Ya da isteyenler yarınki o zaman, yani bu lig akşam kurulacak. Yani çünkü biz şimdi burada kur-, kuracağız. O da lig bitince hemen kurulacak. Otomatikmen kendisi kuruyor O S M. Otomatikmen biz burada komut vermiş olacağız O S M'ye. Ve o zaman orada e, kurulmuş olacak. İsteyenler gelecek. İyi takımlar tabi boş olacak ama ben e, saatini söylüyorum. İsteyenler e, istediği takımı alabilecek. Ama şimdi şöyle de bir şey var. İstifa edenler eğer olursa, çünkü e, çok istifa eden oldu bu ligimizden de. Aslında istifa etmenin bir manası yoktu gerçekten. Çünkü istifa eden takımlara baktığımızda hedeflerini tamamlamış takımlar da var. Yani örnek bir tane takım verelim ya da hiç verme, vermeye bile gerek yok. Bir tane takım şampiyonluk ihtimali, ihtimali bile olmasa hedefini, mesela Southampton hedefini tamamlamak için, e, hedefi şu an on üç. Yine hedefi on üç. Hala hedefine devam ediyor. Yine menajer puanı alacak. Yani menajer puanı almayacak ama bakalım kaç madalya alacak. Ben şimdi benimkisi çok değişik bir şey. Bak o yirmi dört bin madalya alacak. Ben niye madalya alamıyorum? Çünkü ben, e, tecrübeli olduğum maç, tecrübeli olduğum için ve kupalarda avantaj sa-, e, buralarda avantaj sahibi değilim. Yani niye değilim? Ben Manchester City'ye yenildim. Eksi, eksi puan aldım. Crystal Palace'a pu-, berabere kaldım. Eksi puan aldım. Wolves'e yenildim. Eksi puan aldım. Yani açıkçası ve kısacası bu beni biraz zora soktu. Gerçi Aston Villa da bu kadar tecrübeliymiş ama ona niye öyle bir şey olmadı? Bana niye böyle bir şey oldu? Ben onu anlamadım. Benim sıralamamı düşürdüler. Yani benim sıralamam burada altmış binken oldu iki yüz bin. Hayırlı işler. Artık her şeyi baştan sona başlayacağız. Artık her şeye baştan başlayacağız. Yapacak bir şeyimiz yok.
Dediğim gibi İtalya Ligi, bu lig yirmi bir sıfır sıfır yirmi bir on beş arasında bitecek. Yani belirli bir saati yok. Çünkü o saatlerde bazen yirmi bir sıfır beşte bitiyor, bazen yirmi bir sıfır sekizde bitiyor, bazen yirmi bir dokuzda, yani herhangi saatlerde olabiliyor ama şu on beş dakika içerisinde, yani o yirmi bir sıfır sıfır yirmi bir on beş arasında kesinlikle zaten ee, o maç bildirimi bize geliyor. Yani iyi takımı almak isteyenler o saatte aktif olabilirler. Yani çünkü e, O S M'ye komut verince otomatikman öyle kuracak. Eğer öyle gelecek sezonu öyle kurmazsak dört yüz coins vererek kuracağız. Yani o da biraz bize pahalıya mal olacak. Pahalı olacak. Yani şunu da söyleyeyim. İstifa eden olursa e, bir sonraki lig alımlarında o kişilere dikkat edip alacağız. Ne yapacağız? O bakacağız ki ha, bu arkadaşımız istifa etmiş. Ee, onu üç üç kişiden sonra alalım. İyi takımları alıyor, hemen istifa ediyor, gidiyor diye. Al, öyle yapacağız. Niye öyle yapacağız? Kurduğumuz ligin bir amacı kalmıyor sonra. Hani şuradaki ben bu ligde sonuncunun bile gerçekten gerçekten sonuncu olmasını isterdim. Ama yani mücadele ederek veya mücadele yaparak kümede kalan veya kümeye düşen menajer yok. Hani eğer öyle de öyle de bir şey olsa, hani oyunu bilmeseniz bile hani şurada e, oynuyor oynaya zaten insan alışıyor. Yani ben de zaten şampiyonluk ihtimalim yok, kupa ihtimalim yok. Hedefim bakın e, on altı ama beşinci sıradayım. Yine kötü bir sıralamada olsam da, on beşinci sıralamada olsam da bu ligden ben istifa etmezdim. Çünkü burada bir amacınız var. Bak benim şu an yapmam gereken aslında ee, en kötü olan bir şey, bana bana olan en kötü olan şey geldi. Yani sizden e, fazla bana en kötü yaramayan şey. Size yarayan ama bana yaramayan e, ilginç bir şey oldu bana. Burada ben menajer puanı alacağıma alamadım. Madalya alacağıma madalya da alamadım. Geçmiş olsun diyorum. Çünkü artık madalya da alamayacağım. Hiçbir şey alamayacağım. Yani O S M gerçekten bu mevkileri getirdi. Mevkileri getirdikten sonraki en kötü başarısını da burada sergiliyor. Teşekkür ederim O S M'ye. Böyle değişik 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 şeyler yaptığı için. Benim de asabımı bozduğu için.
Dediğim gibi mesela burada e, istifa eden menajerler biraz da istifa etmeyenlere göre biraz düşecek. İkinci seviyeye düşecek. Pardon, birinci seviyeye düşecek. Yani bir sonraki ligde isterse ilk teklifi ligi o alsın, almayacağız. Çünkü öyle yapmazsak herkes geliyor burada, giriyor, canı sıkılan takımı ayarlıyor, ayarlayamazsa istifa ediyor. Oh ne ala, diyor ki on beş tane oyuncum kaldı, ben istifa ediyorum. Yok öyle bir dünya. Bence yok öyle bir dünya. on beş tane oyuncun varsa on beş tane oyuncunu oynayacaksın. Kurduğun kadroyla oynayacaksın. Hani buradaki aslında ki bizim amacımız e, şampiyon olmak değil. Ligi kazanmak değil. Yani başarısız, başarısız olsak da başarılı olsak da burada amacımız bizim eğlenmek. Yani istifa etmeyelim. Ben lige gelenlerin hepsinin adını tek tek yazacağım. Kim geldiyse yazacağım. Eğer o takımdan istifa ettiyse bir sonraki lig alımında da onlara karşı e, diyeceğim ki aa, bu ligden istifa etmiş, İtalya Ligi'nden. Bu li-, İtalya Ligi'nden istifa etmiş. Ben bu kişiyi biraz bekleteyim diyeceğim. Yani biraz da böyle bir yöntemi deneyelim. Bakalım her yöntemi denedik. Bir de bu yöntemi deneyelim. Bakalım bu yöntem etkili olacak mı? Onu da sizlere görmüş olun. Çok tutmuş olabilirim sizi. Ama e, bu lig kurulumu için bunları söylemem gerekiyordu. Ben öncesinde söyledim. Ama başlık altında söyleyemedim. Şimdi bu, bu video yeni lig için duyuru videosu olacak. Ve O S M'ye de güncelleme geldi. Hay senin ben kafana O S M yani. Böyle de olmaz. Eksi üç, beş yüz yirmi yedi. Yani benim bakın üç yüz yetmiş yediden üç yüz yetmiş dörde düşeceğiz. Tebrikler, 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 tebrikler. Mükemmel. Evet, bugünlük O S M videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni, yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle.